Hepinize selam millet, ben Abranax. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta SoloCraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz.
But if you close your
Evet millet, Minecraft'ta en son SoloCraft'ta başlamıştık, başlangıç yapmıştık. Odun kasmıştık ve kendimize küçük bir ev yapmıştık. Fark etmişsinizdir, ben birazcık evi düzenledim. Şöyle cam falan koydum. Kendime birinci bölüm topladığım yemekleri hepsini aldım. Ve şöyle bir sandık düzeni yaptım arkadaşlar. Şu 5 tane ayrını da cobblestone toplarken buldum bu arada. Şimdi bu bölümde eğer birinci bölümü hatırlıyorsanız yerleri falan da düşürdüm bu arada. Birinci bölümde madene gireceğimi söylemiştim. İkinci bölüm. Bugün bu bölüm madene gireceğiz. Diğer bölümde arkadaşlar çok sürpriz bir bölüm olacak. Çok güzel bir bölüm olacak. Aklımda çok güzel fikirler var. Diğer bölümlerde gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu bölümden sonra 3. bölüme gelecek. Yani bu bölümü izlediğinizde büyük ihtimalle 3. bölüm göremeyeceksiniz ama yani bu ikinci bölümden sonra 3. bölümü çekeceğim. Arda arda çekeceğim yani bölümleri. Neyse, çok uzattım. Arkadaşlar bir de hemen madene geçmeden önce şunu söyleyeyim. Videolarıma arkadaşlar emek veriyorum. Yani çok emek olmasa da birazcık emek veriyorum. Siz de benim emeğimin karşılığını vermek için şu videoya şöyle güzel bir like sayısı gelirse çok sevinirim. Ve kanalıma abone olduktan sonra yandaki zil tuşuna basıp buradan tümünü seçerseniz videomdan anında haberdar olursunuz. O zaman hadi siz bekletmeden madene geçelim. Dediğim gibi birazcık yani yemek toplamıştım birinci bölüm. Ve bu yemeklerin hepsini pişirdim. Bunları bekletiyorum arkadaşlar. Bunları hayvancılık için kullanacağım. O yüzden bunları bekletiyorum, söylemedim. Bir bölümde arkadaşlar şu yere gideceğim ya. Bu şurada belki tapınak falan buluruz. Belki çöl kop. Aa, at buldum. Şunu kendimize şey yapabilecek mi acaba? Sevdi beni herhalde. Aynen, sevdi beni. Evet, burada bir maden varmış. O at büyük ihtimal gidecek ama. Oo, keşke ben meşale falan alsaydım. Unuttum, hep unuttum. Allah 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 Allah. Hemen meşale blok falan alayım. Unuttum. Direkt ben girdim.
Madeni çünkü iron'ımız yok. Yani görmüşsünüz 5 tane iron topladım onları işte ya video dışında evde birazcık uğraştığım için birazcık iron buldum cobblestone falan toplarken. Birazcık şöyle cobblestone, taş, odun falan bir şey alayım. Nerededir? Buradaydı. Birazcık odun alalım. Birazcık odun. Şu kadar bizim işimizi görecektir. İşte cobblestone, kaç cobblestone orada toplarız yani, gerek yok. Şunları alalım. Bunların hepsiyle bir meşale yapacağım. Ama benim herhalde şeyim, çubuğum vardı ya. Aynen. Çubuğum vardı ama az varmış. Şöyle yapalım. Bir tane daha yapalım. Şöyle aynen. Aynen güzel. Çubuklar yanımızda kalsın. Sonra oraya gidince crafting table'ımızı falan yaparız. O zaman şimdi hazırız. Madene gidebiliriz şimdi. Dediğim gibi arkadaşlar bu serinin devamını gelmesi istiyorsanız videoya şöyle güzel bir like sayısı gelirse çok sevinirim. Dediğim gibi 3. bölümü bekleyin. 3. bölüm çok güzel bir fikir var aklımda 3. bölüm için. Bu devam ediyor mu ya? Etmiyor herhalde. Hayır etmiyor. Şunu şöyle. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Evet evet. Güzel güzel güzel. Aa kömür. Dur ben onları alacağım. Kömür lazım. Kömür bulamadım arkadaşlar. Şunu kapatalım. Hı, tamam. Kapadım. Ha, kapamadı. Şunu kapat. Tamam, en azından burayı kapat. Şurayı şöyle şey yapayım. Şu kömürleri alayım. Kömürler lazım olacak çünkü. İnşallah sizde karanlık değildir. Evet. Şuralarda falan kömür var. Kömürleri alalım. Dediğim gibi yemeklerimi ısıtmak için bile kömür bulamadım. Odun kömürü yaptım öyle. Odunla yaptım. Kömürü öyle yaptım. Böyle daha şöyle yapalım. Işık koyayım da ben siz de görün. Oh iyi, şunların hepsini alalım. Çünkü lazım olacak bunlar bize. Yani madene de gireceğiz birazdan. Şu kömürleri aldıktan sonra. Şöyle biraz bayağı bir iron toplamak istiyorum. Çünkü yani iron hem set için hem kılıç kazma için lazım.
Tamam, güzel. Şunu alabiliriz. Şunu alalım. Tamam, gidebiliriz. Şu yemekleri de pişirdim, bari yiyeyim. Üçüncü bölüm. Aa, onu oradaki ne? Gidelim mi arkadaşlar? Şurada bir ev var. Gitsem mi acaba diyorum ama yani. Ya mağaraya girelim, mağaraya girdikten sonra. Bak bu mağara derinmiş. Bak bu mağara güzel. Güzel bu mağara. Ben buraya geldim mi ya? Sanki ben buraya geldim diye hatırlıyorum arkadaşlar. İlk bölümde sanki ben buraya falan girdiydim. Oo. Ender kardeş var orada. Orada Ender kardeş var. Seni hiç ellemeyeyim ben abi. Ben buraya iron toplamaya geldim. Ona hiç bulaşmayalım şimdi. Üstümüzde setimiz de yok. Ben kömürlerimi alacaktım ya. Evet, bayağı kömür varmış burada. Şöyle alalım hepsini. Madende bayağı geçireceğim ben. Yani bayağı bir maden bulmak istiyorum açıkçası. Yani artık demir kademesine geçelim. Gerçi daha iki bölüm oldu. Ben bir şey yapmadım ama daha yeniymiş. Aldım ve bu arada kendimize odun almamız güzel oldu. Şu an bir tane kendime taş kazma yapabiliyorum, bir tane daha. Hatta iki tane yapalım. O bayağı varmış. Evet. Yani koyalım şuraya. Bir tane stick yapayım. Bir tane daha yapayım. Kırabilirim artık. Bir yer inşallah kaybolmam. Aa, bir yürü git. Ya abi sen ciddi misin ya? Ya sen ciddi misin? Koş şu bir git. Lütfen.
Eşyaları bulamadım. Oğlum sen ciddi misin ya? Arkadaşlar yapacak çare yok. Bir daha eşya yapacağım. Kazma. Evet. Arkadaşlar yapacak şey yok. Bir şey yok yani yapacak. Bir daha gideceğim, toplayacağım ayrım ayrım. Abi cidden yani ikinci bölümden öldüm ya. Zorluyorlar abi ya. Çok cidden bayağı zorluyorlar. Arkadaşlar eşyalarımı buldum. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç, ben yukarıdan geldim. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Eşyaları buldum, eşyaları buldum, eşyaları buldum. Güzel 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 güzel. Oo güzel. Of. Of, yemeğim falan hepsi buldum. Evet abi, şunları falan hep alayım. Abi cidden bayağı korktum ya. Yani abi toplamıştım o kadar ve yani hepsi gidecek diye korktum yani. Yani üşenirdim yani, cidden bayağı toplamaya üşenirdim. Yani videoyu bile bitirecektim yani. O dereceye bile geldim yani. O aklıma bile geldi yani o şey. Video bitirmek bile aklıma geldi yani. Aklımdan geçmedi değil. Gideceğim. Bana bu kadar ayran yeter. Yeter bana bu. Allah belanı versin. Şerefsiz. Korktum.
Bak bana geliyor. Evet, kaç. Ne yapacak? Kaç abi, kaç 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 kaç. Hiç bekleme. Kaç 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 kaç. Hiç durma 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 durma. Topuk topuk topuk. Topuk topuk. Topukla topukla topukla. Topladık. Bunları ısıtacağım. Bayağı bir action yaşadık abi ya. Eşyalarımı bulmam çok sevindim yani eşyalarımı buldum. Of. Güzel oldu. Ya arkadaşlar 2 dakika uyuyalım. 2 dakika bir şey de yapmak istiyorum bu videonun içerisinde. Mesela burayı yapabiliriz. Buraya bir su koyuyoruz arkadaşlar. Buradan 1, 2, 3, 4 tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane buraya yapıyoruz. Şöyle de 4 tane buraya. 4 tane de buraya arkadaşlar. Ve şurayı da şöyle yaptık mı? Bu arkadaşlar buralara su verebiliyormuş. Yani bu böyle bütün yere böyle su veriyormuş arkadaşlar. Böyle her şeye su veriyor ve bu bilgi öğrenmem güzel oldu. Yani tek tek böyle hiç su toplamayacaktım. Böyle bu bilgi güzel oldu. Yani bu kadarlık bir alan bize yeter yani. Şuradan iki tane, bir tane toprak. Hop. Tamam. Arkadaşlar tarlamızı yapmış bulunmaktayız. Ben bunu video dışı büyük ihtimal ben burayı doldururum. Video dışı doldururum arkadaşlar ben burayı. Ve tarlamız artık büyümüş olur. Bakalım şu ayrımlarımızı da birazcık kendimize böyle bir demir kademesine geçelim şöyle bir. Şunları şöyle alalım, şöyle şöyle. Aynen. Şöyle kalsın bunlar. Bu böyle kalsın. Bu böyle kalsın. Şimdi şöyle aldık mı tamam. Evet, şunları artık koyabiliriz. Gereksiz olan şeyleri üstünden atayım.
Şöyle bayağı bir gereksiz şeyimiz var. Şunu at. Şunu at. Şöyle. Evet. Maden yerimiz şurasıydı. Ve şunları da koyayım bari. Görmüşken. Şunları da şöyle koyalım. Ve ben orada bir şey mi yaptım? Beklemede kalın. Aynen. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümün de burada sonuna geldik. Bugün bayağı bir macera yaşadık. Bugün madene girdik ve öldük. En azından arkadaşlar böyle kendimize demir set yaptık, eşyalarımızı bulduk. Arkadaşlar bu bölümlük benden bu kadar. Dediğim gibi 3. bölüm için beklemede kalın. 3. bölüm için efsane bir fikrim var. 3. bölümde büyük ihtimal yarın atarım arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.